Hocam ben Yiğit Efe'nin arkasından gidiyorum. Siz çocuklarla.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Ben buradayım hocam.
Affet beni anne. Affet beni baba. Affedin beni lütfen. Beceremedim. Uçağım yere çakıldı. Sizde de mi böyle? Allah'ım. Allah'ım ne yaptım ben? Anne ne olur affet beni.
Bu sadece bir yarış oğlum. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Ne olacak? Hadi topla kendini.
Bu sadece bir yarış değil. Ben yarışı kaybettiğim için ağlamıyorum.
Tamam o zaman söyle neye ağlıyorsan. Susalım beraber ağlayalım.
Sizle ben aynı şeylere ağlayamayız. Size bazı şeyleri size anlatamam. Ne olur beni yalnız bırakın hocam. Lütfen.
Ben seni bırakamam. Böyle burada bir başına bırakamam ben seni.
Ne olur gidin. Lütfen.
Uçağın peki? Uçağın ne olacak? Onu da mı orada bırakacaksın?
Uçağım çakıldı. Nerede olduğu belli bile değil.
Buluruz oğlum. Ha? Olmaz mı? Buluruz gidip uçağını. Peki arkadaşlarını onları da mı bırakacaksın orada?
Arkadaşlarımı hayal kırıklığına uğrattım. Onların yüzüne bile bakamam.
Bak oğlum. Zaferi paylaşmak kolaydır. Zor olan yenilgiyi paylaşmaktır. Ama bak arkadaşların bunu bile seninle paylaşmak için orada bekliyorlar. Gitmediler bir yere, oradalar. Sen şimdi onlardan uzaklaşırsan işte o zaman. Asıl o zaman hayal kırıklığına uğrayacaklar. Hadi. Ha?
5 dakika hocam. 5 dakikaya ihtiyacım var. Buna çok ihtiyacım var lütfen.